Sevgili arkadaşlar, zaman zaman bana YouTube'dan ulaşıyorsunuz. Başka yerlerden, sosyal medyadan da ulaşma imkanınız oluyor. Ben bunların hepsine çok kısa da olsa bir cevap yazmak istiyorum. Bazen sesli yanıtlar da gönderiyorum özelinden. Bunun yanında bazen de sormuş olduğunuz soruların önemi ve sadece birkaç cümleyle izah edilmesinin çok mümkün olmadığı durumlarda da video çekip yayınlıyorum. Videolarımı takip ederseniz bu konularla ilgili olarak çok daha detaylı bilgiler sahip olursunuz. Niçin çekiyorum? Çünkü herkes her an bize ulaşma imkanı olmuyor. Bazen de birden fazla hastamızın aynı problemi oluyor. Bunlar için video çektiğim zaman daha rahat ve daha sağlıklı bir iletişim kanalı kurduğumuzu düşünüyorum. Şunu unutmayalım. Bizim hastalarımız yurt dışından, yurt içinden bize gelirken birçok maddi manevi fedakarlık bulunarak bize geliyorlar ve daha öncesinden bu videoları seyretmesi, örneğin göğüs deformitesi, terleme veya akciğer kanseri, diğer konularla ilgili gelmeden önce hem bizim iletişim numaramızı direkt aradığınızda buradan bilgi edinebilirsiniz. Bunun yanında bu konularla ilgili videolarımızı da seyrettiğinizde kesinlikle gelmenizin gerekip gerekmediği, ek bir muayenenin gerekip gerekmediği, hatta süreç içerisinde neler yaşayacağınızı çok detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Bakın şunu unutmayın, biz örnek olarak bir ameliyatla ilgili olarak verecek olursam hastamızı nasıl karşıladığımız, nasıl muayene ettiğimiz, daha sonra da hastanın ameliyathanede hangi durumlarda olduğu, ameliyathane öncesindeki yattığı yer, odası ve ameliyathaneye taşınmamız, artı hastanın tabii ki izin verirse bunlar ameliyathanede uyutulurken, ameliyat esnasında ve sonrası dönemde yaşayacakları bütün olayları size ne yapıyoruz? Detaylı bir şekilde aktarıyoruz ki en ufak bir kafamızda şüphe kalmasın. Hatta biz şunu isteyen hastalarımız için videolarımızı çekiyoruz. Bu hem hastamızın güvenliği açısından son derece önemli, hem de bizle ilgili olarak şuna inanın son derece eğitici oluyor. Örneğin bazen dönüp bu ameliyatla ilgili olarak neler yapmıştım derken baktığımızda son derece etkili ve kalıcı oluyor. Bir de şunu söylemekte fayda görüyorum. Bazen zaman zaman çok nadir de olsa cerrahların işte bizim meslektaşlarımızla ilgili olarak insanlar zaman zaman olumsuz düşünmelerine sebep olmamak için acaba bu cerrah ameliyata etkisi ne kadarıydı, ne kadar yaptı yapmadı, bununla ilgili olarak kendisi cerrahi ameliyata girdi mi girmedi mi gibi sorularla maalesef birçok arkadaşımız karşı karşıya kalıyor. İşte bunlar da tamamen ortadan kaldırmak için sizlere ne yapıyoruz? Videolarını çekip bunu isterseniz size veya izin verirseniz de sosyal medyadan diğer tüm kullanıcılarımızla paylaşıyoruz. Şunu unutmayalım. Sağlıklı bir iletişim kurmak tedavinin başıdır. Çok önemlidir. Bunu önemsiyoruz. Hepinize güzel günler diliyorum.